Çalışma imkanım oldu, öyle söyleyeyim. Şey bu bilgisayar üzerinden kalındığı sürece.
Yusuf Hocam şunu soracaktım. Mesela şu an
Üniversiteye girmesi kişi o pozisyonu kabul etmezse anlamında değil aslında. Bilimsel teorilerin aslında bizim.
Herkese merhaba. Bugün Inspirational Talks Türkiye'nin 7. bölümünde Oxford Üniversitesi'nde araştırma görevlisi olan Yusuf İkbal Oldaç hocamız ile yurt içi ve yurt dışında akademik hayat hakkında konuşacağız. Yusuf Hocam, öncelikle davetimizi kabul ettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Umarım seyircilerimiz için de çok keyifli bir röportaj olur.
Aynen. Ben teşekkür ederim. Umarım güzel bir röportaj olur. Umarım millete, insanlara faydamız olur diyelim.
Hocam, izninizle ilk soruyla başlıyorum.
Tabii ki.
Oxford Üniversitesi gibi dünyaca tanınan bir üniversitede akademik çalışmalarınızı yürütmek size ne gibi katkılar sağladı?
Yani aslında birçok katkıdan bahsedebiliriz. Oxford hakikaten hayatımı değiştirdi diyebilirim. Yani ne yönden değiştirdi? Şimdi daha öncesinde de çok güzel üniversitelerde okudum Türkiye'de ama Oxford'un sunduğu mesela imkanlar biraz farklı oluyor. Yani güçlü bir üniversite işte ne bileyim destek olabiliyor. Sadece maddi yönden değil, maddi açısı da var tabii. Atıyorum işte öbür kıtadaki bir konferansa gideceksiniz. O yönden bir desteği oluyor ama aynı zamanda mesela hani birlikte vakit geçirme imkanı sunduğu kişiler mesela arkadaşlıklarınız. Hakikaten dünyanın en zeki insanlarıyla birlikte çalışma imkanım oldu, öyle söyleyeyim. Bu insanlarla vakit geçirmesi, sosyal ortamda birlikte olması hakikaten bir şeyler katıyor insana. Bunun dışında daha uluslararası bir ortam görmüş oldum Oxford'da. Yani şöyle söyleyeyim, İngiltere'de atıyorum ya da Amerika'da birçok üniversitede uluslararası öğrenci vardır. Ama güçlü üniversiteler böyle daha iyi çekebiliyor uluslararası öğrencileri. Ve hakikaten böyle dünyanın sanırım her ülkesinden arkadaşım vardır şu an. Yani hakikaten hepsi kaliteli insanlar. Oxford'da olmak bu konuda bana çok şey kattı. Bu insanlardan hani bir şey görüyoruz. Dünyanın aslında böyle sandığımızdan çok daha büyük olduğunu görüyoruz. Onlar araştırmasından bahsediyor. O hani akşam yemekleri. Zaten ya hani Oxford ve Cambridge'e özel bir eğitim sistemi, hani İngiltere'de collegiate sistem denen bir sistem var. Bu sisteme giren 3 tane üniversite var. Bir Oxford, bir Cambridge, bir de Durham Üniversitesi. Collegiate sistemin güzel yanı, hani atıyorum yurdunuz, akşam gittiğiniz kafeterya falan bunlar interdisipliner. Hani her bölümden insan vardı mesela benim kolejimde. Yani aslında biraz komik bir örnek olacak. Harry Potter'ı izlemiş miydiniz?
Evet, izlemiştim.
Belki izleyenler hani onlara bir çağrışım yapsın. Orada aileler vardır. İşte ne bileyim Gryffindor filan. İşte kolej aslında o. Her ailenin bir common room'u filan var. Ve içerisinde de işte farklı bölümlerden insanlar var. Ben akşam yemeğimi işte bir fizikçi, bir sosyal bilimci, işte onun yanında bir siyasetçi, öğretmen. Hep böyle değişik değişik kombinasyonlarla yiyordum sürekli.
Hani gündüz ayrı bir bölümde düşünsel olarak kendinizi stimüle ediyorsunuz. Akşam yemeğinde yurtta farklı böyle bir dünya. Hakikaten o yönden güzeldi yani.
Yani farklı bölümlerden olan insanlarla birlikte ayrıca uluslararası olan bir üniversite ve ayrıca ve ayrıca da dünyanın en iyi üniversitelerinden birisinde tabii ki eğitim almak çok büyük bir şans olmalı kesinlikle.
Evet, evet. Doğru söylediniz.
Yusuf Hocam, ikinci soru olaraksa şöyle olacak. Pandemi süreci biliyorsunuz bir yıldır bu sürecin içerisindeyiz. Pandemi sürecinden sonraki dönemde eğitimin geleceğinde bizi neler bekliyor?
Yani orada şöyle söyleyeyim, hani benim uzmanlık alanım yüksek öğretim. Biraz onun üzerinden konuşayım. Yani yüksek öğretimde bizim son zamanlarda böyle çok konuştuğumuz konulardan biri şeydi bu uluslararası eğitim. Hani yurt dışına giden öğrenci sayısı her yıl böyle arta arta devam ediyordu. Çok hani güçlü bir artış var. Mesela hani en son sayı 2017 verisine göre hani en son elimizdeki veri o 5.3 milyon öğrenci yurt dışında okuyordu. Mesela bu pandemiyle birlikte bayağı bir etkilendi ve şimdi artık konuştuğumuz şey sanal öğrenci hareketliliği. Hani millet nerede okuyorsun diyorum ya İngiltere'de okuyorum ama nerede? Yani İstanbul'da okuyorum. <laughs> Hani hakikaten bir online eğitim furyası çok ciddi bir şekilde hani elde de başka çare yok. Hakikaten bilgisayardan hani şu an pandemi sebebiyle bazen uçuşlar kısıtlanıyor. Hani bazen direkt hani ders fiziksel olmayacak gelmenize gerek yok deniyor. Bu çok güçlendi. Tabii bununla birlikte yeni tartışmalar çıktı ortaya. Mesela video üzerinden hani internet üzerinden yapılan dersler bunlar ne kadar kaliteli, hani ne kadar yurt dışında okudum diyebilirsiniz yani bu durumda. İşte kalite meseleleri işin içine giriyor. Yani burada onu tartışmak gerekiyor. Hani şu an görünen şu ki pandemi, hani uzmanlar diyor ki yaklaşık 3 ila 5 yıl arası hani yüksek öğretim, bu üniversite eğitimi eski rutinlerine daha dönemeyecek. Hani bir rahatlama belki 1-2 yıl olsa bile bir karmaşa, işte ne zaman tam normale döner bir belirsizlik yok. Bu süreç içerisinde sanal eğitim fazla fazla devam edecek. Ardından tabii genel rutine dönülmesi bekleniyor. Hani mesela 5 yıl sonra filan. Ama benim düşüncem hani bu artan sanal eğitimin artan payı yine hiç pandemi olmamış halinden daha fazla olarak devam edecek. Ben onu düşünüyorum. Bunun dışında ne var? Eğitim alanında şeyler var. Hani öğretmenlerimiz mesela ülke çapında böyle buluşmalar oluyor. Ne bileyim öğretmenler arası konferanslar olur, şudur budur. Onlara katılım çok kolaylaştı. Yani biz eğitim araştırmacılarında da öyle ya da dünyada üniversite olarak da diyebilirsin. Hani hakikaten bu ülkemiz için çok önemli. Neden önemli? Biz mesela ben ODTÜ'de çalışıyordum Oxford'a gitmeden önce. Konferansa gideceğiz. Hani bir destek de veriliyor ama dövize çevirince çok bir anlamı kalmıyordu filan. Yani ne bileyim hani onlar zorlaşıyordu. Şimdi artık çok cüz'i bir rakam ile rahat katılabiliyoruz. Aynı biraz öğrencilere olan hani o en azından fiziksel mesafenin azalması meselesi araştırmacılara ve üniversitelere de olmuş oldu. Tabii bunun getirdiği negatif yanlar da var. Uluslararası hani atıyorum yurt dışında okumak kolaylaştı ya da atıyorum ailen nerede diyelim örnek işte Eskişehir'de, senin okulun çok uzak başka bir şehirde. Gitmek orada okumak falan pahalıydı. Evden ucuza okuyabiliyorsun deniyor. Ama şimdi burada şey de var. Evde çalışma ortamı müsait mi? Bilgisayarlar hani teknolojik ortam yeterli mi? Bunlar da hani aslında önemli ve tartışılması gereken şeyler. Ülkemizde hani bu konuda bayağı adım atılıyor. Daha da fazla adım atılması gerekiyor. Ve yine hani konuşuruz belki bununla ilgili daha detaylamak hani isterseniz.
Hocam eğitimin kalitesi online sürece geçtikten sonra bir düşüş oldu mu? Ülkeden ülkeye de tabii ki bu değişebilir sizce.
Ya şimdi orada şöyle bir şey var. Şimdi burada bu soruyu cevaplamak için biraz eğitim felsefesine, hani sosyolojisine biraz kısaca değinmemiz gerekiyor. Şimdi eğitim ne demektir? Hani eğitim acaba sadece bu akademik hani hocanın anlattığı ve bizim dinlediğimiz şey midir? Ya bu arada o Oxford bardağı herhalde.
Evet.
<laughs> Güne uygun bardak seçtim.
<laughs> Konseptle uygun olması için seçtim.
Tebrik ederim.
Aynen öyle.
<laughs> Benim de bardağım bizim yine çok görünmüyor ama bizim üniversitenin öğrencilere verdiği.
<laughs>
Her neyse konudan çok çıkmayayım ama güzel bir şey oldu.
Doğru.
Ya eğitimin felsefesi hani bir eğitim hani aslında sadece kitaplardan öğrendiğimiz şey değildir. Bu Türkiye'de de öyle, dünyanın her yerinde de öyle. Eğitimden beklentimiz çok daha büyüktür. Peki ne vardır? Mesela eğitim aslında bu şey de olabilir. Hani ilkokuldan tutun üniversite zamanına kadar. Bir bireyin bu ailesinin yakın çevresinde yaşıyor o zamana kadar. Hani ilkokulu diyelim. İlkokul itibariyle ortaokul, lise hani daha fazla artarak topluma biraz daha karışmaya başlıyor. Hani toplumla hani ilk ailesinin o yakın çevresinden uzaklaştığı yer eğitim kurumlarıdır. İlkokulla başlar ve zamanla liseye doğru gider. Hani lise ve sonrasında hani şeyi bir insan artık hani hangi kafeye gideceğine kendisi belirliyor. Hani ne giyeceğine, ne yapacağını artık kendisi belirliyor. Özellikle üniversitede.
Evet.
O zamana kadar hep ailesinin evinde kalıyor. Hani genel olarak şey budur. Hani eğitimin katkısı bir insanın hani toplum sosyalleşmesi vardır. Toplumun içerisinde birey olduğunu görür. Toplumun yaşam şeklini görür, ona karşı kendi duruşunu belirler. Hani bir duruş oluşturur. Mesela bu online eğitimde ne yazık ki bundan mahrum kalınıyor. Hani çok da hani şu an online kalırsa hani belki bazı şeyler düşünülebilir ama hakikaten bu eksik kalıyor ve hani çok fazla yapılacak bir şey yok online bilgisayar üzerinden kalındığı sürece. İkinci mesele mesela eğitimde sadece yine şey de vardır. Hani bu bir okula gittiğimizde sivil değerler görürüz. Hani bakarız hani genel toplumsal değerleri görürüz. Ne kabul görür, ne kabul görmez ve bunlara göre tekrar kendimizi hani inşa ederiz. Bir öğrencinin hani Burada tabii şeyi kastetmiyorum. Öğrenci orada birey olmayı öğreniyor aslında. Etrafında topluluğu görüyor, o değerleri görüyor ve kendini ona göre inşa ediyor. Burada öğrenciye büyük rol düşüyor. Ama tabii bu online eğitimde bu yine zorlaşıyor. Hakikaten hani o özellikle küçük yaştaki öğrenciler hani ilkokul seviyesidir. Evinin dışarısına pek çıkamıyor. Çıksa da hani o civarlarda hani okulun o önemli özellikleri aslında arada kaynamış oluyor. Bunlar biraz şey yapılması gerekir. Yani online eğitim bu şekilde düşünüldüğünde orada hani bu tip eksiklikler oluşuyor. Akademik bilgi ne kadar iyi geliyor o da tartışılır. Ama hani mesela sınıftayken hocayı izliyordun, burada da izliyor musun? İzliyorsun. Burada yeni tartışmalar çıkıyor tabii. İşte odaklanması zor. Daha kısa eğitim olsun çünkü evde vesaire. Hani orada da tartışmalar var. Ama benim hani özellikle eklemek istediğim şey hani o sosyal yanı, o hani çevresi toplumla iç içe olma, onu bir görme. Üniversite seviyesinde de böyle, ortaokulda da böyle.
Üniversiteyi üniversite yapan etmenler yani sonuç olarak.
Yani evet.
Peki hocam şöyle bir sorum olacaktı. Bu süreç mesela şu an bir online bir süreç devam ediyor ama tamamı online.
Hı
Mesela pandemiden sonra sizce her şey bitti diyelim. Pandemi bitti. Her şey normal düzene geldi. O süreçten sonra sizce mesela Oxford Üniversitesi'nde bazı dersler veya Koç Üniversitesi'nde bazı dersler online devam edebilir mi?
hı. Tabii ki edebilir. Ya aslında bu pandemiden bağımsız olarak mesela pandemiden önce yaygınlaşmaya başlayan bir eğitim sistemi vardı. İngilizce MOOC diye kısaltılıyor. O neydi? Massive, yani böyle topluca online verilen dersler var ya. Mesela edX üzerinden verilenler var.
Evet.
İşte Harvard, hani değişik değişik bu marka üniversiteler özellikle oradan ders veriyor.
EDX.
Bir şey dediniz sanki.
EDX diye bir platform daha vardı da.
Heh, aynen öyle. O onlardan bir tanesi. Yani bu aslında pandemiden önce yaygınlaşmaya başlamıştı. Hani bunun arkasındaki şey de şu. Şimdi hakikaten markası olan üniversiteler, işte Harvard, Oxford, işte Stanford, bunların bir açıdan hani hocalarının biraz etkisi artıyor, topluma etkisi bir. Ama aynı zamanda para kazanıyorlar. Bunlar aslında çok güçlü böyle faktörlerdir. Bu iş zaten pandemi olmasa da artarak devam edecekti. Pandemide ama mecburiyete döndü. Artık normal dersler de online'a döndü. Bunun etkisi daha da güçlendirilmiş bu hani uzaktan topluca eğitimler olarak dönecektir. Her eğitimin öyle olacağını sanmıyorum. Özellikle Oxford şeyinde konuşacak olursak Oxford'da şey çok önem veriliyor. Hani birebir eğitim. Hakikaten normal dersler de birebir oluyor. Hani bir hoca, bir öğrenci ya da bazen bir hoca, iki öğrenci falan gibi özellikle lisans eğitiminde. Bunlar hepsi böyle online topluca eğitime dönüşmez. Ama çok topluca eğitime dönüşen seminerler çoktan vardı ve pandemi sebebiyle buna eklenenler oldu. Yani pandeminin aslında buna biraz artı etki yaratacağı görünüyor aslında. Öyle bir düşüncem var ve hocalar da bu işe yavaş yavaş, bazıları çok soğuk bakıyordu, uzak bakıyordu. Hani Bana göre değil diyordu. Şimdi mecburi ders verdiler, biraz öğrendiler. Belki onun da etkisi olabilir. Tabii bunlar hani bunun üzerine bir araştırma yapıp bilgi toplamakta fayda var. Bunlar benim şahsi görüşlerim diyeyim.
Evet, çok teşekkür ederim bu yorumunuz için bu soruma. Bir sonraki sorumsa şöyle olacak hocam. İngiltere'ye gittiğinizde gördüğünüz akademik sistemdeki farklılıklar nelerdi? Çünkü yani çok ciddi bir Türkiye'de bir background'ınız var. Boğaziçi Üniversitesi, ODTÜ Üniversitesi gibi o kültüre almış bir akademik bir kişisiniz. Ve bundan dolayı da hani oraya gittiğinizde nasıl karşılaştınız? Neyle karşılaştınız? Ne farklılıklar gördünüz?
Ya orada birçok şeye değinilebilir aslında. Bir tanesi mesela kurum, ya hani şöyle söyleyeyim, ben ODTÜ'de araştırma görevlisi olarak çalışıyordum. Hani o sırada bir hani yeni başlamış genç akademisyensiniz demektir araştırma görevlisi ODTÜ'de. Orada gördüğüm şey Oxford'a geçtiğimde hani direkt mesela o şeyleri ilk deneyimler karşılaştırdığımda mesela Türkiye'deki üniversitelerde biraz daha şey görüyoruz. Hani idari işler de akademik personel arasında bölüşülüyor. İşte şunu sen yap, bunu da ben yapayım falan filan. İşte araştırmaları yaparken onun yanında işte fotokopiyi şu arkadaş yapsın, işte ne bileyim hani bölüşülüyor hakikaten. Benim de mesela Sosyal Bilimler Enstitüsü'nde görevlerim vardı doğal olarak. Orada şeyi fark ettim. Yani her idari işin memuru var ayrı ayrı. Bu tabii yani o genç ilk gittiğim zaman bir böyle ilginç gelmişti bana. Vay bunu da yapan biri varmış falan. Bunu da biz uğraşmıyormuşuz. Yani öğrenciler de hani sen araştırmanı yap, biz hani o kalan idari işleri halledelim genelinde. Ama bu şeyle alakalı biraz. Ekonomik olarak çok avantajdalar onlar. Uluslararası birçok öğrenci çekiyorlar. Bunların hepsi işte hakikaten belli bir miktar ücret ödüyor üniversiteye. Bu mesela bizde yok bunlar. Hani var da o seviyede değil. Bu şekilde hani farklı tasarımlar. Bizde genelde memur sayısı daha az olur. İkinci bir fark hani gözlemlediğim mesela kurumlar daha otonom ve güçlü gibi geldi bana. Yani Oxford kendi kararlı, şöyle söyleyeyim hani orada pek karışılmaz. Oxford kararını kendisi verir. Kendi içinde güçlü bir tabii konseyi vardır. Hani senatosu vardır. Ona göre kararlar alınır. Yani bu konuda onu gördüğümde hani hakikaten şey oldum böyle, iyiymiş. Çünkü şu anda zaten ülkemizde hani devam eden tartışmalar var bu konuda. Bunlar direkt önümüze çıkan şeyler aslında. Bu otonomluğun getirdiği bazı şeyler de var tabii. Şimdi hani mesela Oxford, Cambridge bunlar tarihi yaklaşık 1000 yıla dayanan üniversiteler. Yani çok fazla hükümet değişmiş, neler neler olmuş İngiltere'de. Hani şöyle örnek vereyim, belki kafada daha iyi kalır. Hani Osmanlı kurulmadan önce Oxford Üniversitesi vardı. Hani düşünün yani küçük küçük, daha küçük.
Büyük bir zaman aralığı.
Hani şu anki kadar büyük değil tabii de. Ve Osmanlı gitti, hala var Oxford Üniversitesi. Bu aslında bence çok büyük bir başarı. Neden? Hani adam hani şeyler, bu üniversiteler geleneğim var diyor ve bunu devam ettirebiliyorlar.
Kesinlikle.
Bu çok önemli bir şey. Mesela bu devamlılık sağlanamayabilirdi. Yani farklı yöntemler seçilseydi ne bileyim. Bu da üniversiteye çok büyük güç katıyor. Yani diyorlar ki biz Yüzyıllardır gelen bir akademik geleneğimiz var. Bunu sürdüreceğiz. Tabii bu sırada kendini yenilemeyi de başarmış. Hani böyle eskide kalmış değil yani. Bunlar aslında gördüğüm büyük farklardan. Bizde mesela hani yeni başlamış çok güçlü üniversitelerimiz var. Hakikaten o köklülük bir şey katıyor. Mesela şöyle bir örnek vereyim. Diyelim ki çok zengin bir iş adamı ya da işte bir devlet dedi ki ben Oxford'un aynısını kuracağım ülkemde. Hani o çok ilginç ciks binalar var, işte tarihi kütüphaneler, aynısını tıpatıp yaptıracağım. Kursa yani hani görüntü de tamamen aynı olsa bile içerik hani hakikaten o 1000 yıllık gelen şey çok önemli fark yaratıyor.
Kültür.
Ve bunlar hani aslında basit, çok kolay olan şeyler değil. Hakikaten o kuruma verilen güç, hani kuruma verilen otonom, onlara verilen saygınlık, bunlar o devamlılığı sağlıyor. Bunu mesela gördüm. İngiltere'deki akademinin bir de negatif yanından bahsedeyim. Hani orada şöyle bir şey var. Akademide bir doygunluk var. İş bulma konusu mesela. Hani akademisyenler, genç akademisyenler iş başvuruları yapar filan. Yani İngiltere'nin verdiği prestij olabilir, bilmiyorum. Her işe dünyanın farklı farklı yerlerinden insanlar başvuruyor. Birkaç efendim?
Rekabet çok büyük. Rekabet çok büyük.
Rekabet çok büyük. Bir de hani artık şey seviyesine gelmiş. Yani bir el atılması gerekir denilecek. Çünkü Oxford'da şeyi de gördüm yani. Bir pozisyon açılmış. Bir 600 kişi <laughs> başvuruyor. Yani hani girme ihtimalin kaç oluyor? 599'da yani çok zor yani, anlatabiliyor muyum?
Kesinlikle.
599 kişi var yarıştığın bir pozisyon için. Bunlar çok hani aslında makul olmayan rakamlara bence biraz öyle. Tabii bu şimdi örnek Oxford'tu. Diğer üniversitelerde bu azalır tabii hani. Ama mesela bunlar biraz şey örnekler yani bu ne oluyoruz filan dedirtiyor. Ondan sonra hakikaten hani çok etkili, ne derler, efficient denir ya, bir eğitim sistemi var. Ama hani bu şeye dayalı, böyle genç araştırmacılar, genç akademisyenler orada çok streslidir hep. Çünkü tam olarak bir kadroya geçmesi falan zordur. Türkiye'de şimdi tabii şeyle kıyaslamak lazım. Yani yeni başlamış böyle çok hızlı bir şekilde genişleyen bir yükseköğretim sistemi var bizde. Bunun getirdiği artılar var, eksiler var. Mesela artılar, mesela pozisyonlar açılıyor. Eksiler ama işte kalite mesela. Kaliteye sağlamamız çok önemli. Hani sayı artarken kaliteyi kurban etmememiz lazım.
Aynen.
Yani bu konuda bir atılan adımlar yok mu? Var. Mesela hani Yüksek Öğretim Kalite Kurulu. Hani bunu pozitif görüyorum. Hani potansiyeli iyi. Yeni kurulmuş. Hani ben de zaten katkı vermek üzere hani uluslararası değerlendiriciler arasına girdim. Umarım güzel şeyler yapılır. Hani öyle bir düşüncem var. Hani hakikaten sayı artarken kaliteyi de sağlayabilirsek uzun vadede ülke kazanır yani. Bu 2 artı 2 4.
Bir de Yusuf Hocam şunu soracaktım. Mesela şu an dinleyicilerimiz arasında Oxford Üniversitesi'nde eğitim hayatını sürdürmek isteyen insanlar olabilir. Belki kabul aldıktan sonra bu çok büyük meblağlar çünkü okula ödenen miktar.
Hı.
Yani bunun bir burs sistemi gibi bir durum var mı?
Evet.
Nasıl seçenekler var? Onları biraz bize açıklayabilir misiniz?
Tabii tabii. Ya şöyle, Oxford'un kendi bursları var. Aslında şöyle, ben bu konuda hani böyle detaylı araştırıp karşılaştırmadım ama tahminim üniversiteye girmesi zor ama belki burs alma ihtimali biraz daha yüksek olabilir diğer İngiltere üniversitelerine göre. Çünkü Oxford'un finansmanı biraz daha güçlüdür tahminim. Hani Cambridge falanla yaklaşık aynı da hani diğer üniversitelere diyorum. Ama tabii bir önce kabul almanız gerekiyor. O kısım kolay değil. Az çok tahmin edersiniz. Kabul aldıktan sonra bir de burs bulma derdi oluyor. Hani Amerikan üniversitelerinde doktora da genelde bursludur. Hani doktora ise burs verirler, vermiyorlarsa herhalde istemiyorlar seni. Hani bir gelirse gelsin diye kabul vermişler gibi bir düşünce var. İş gibi görülüyor çünkü orada. Oxford'da öyle değil ya. İngiltere eğitim sisteminde öyle değil hakikaten. Ben bunu biraz zor yoldan öğrendim. Hani sanıyordum ki ya yani Stanford'da herkes burs alıyormuş. Oxford'da aşağı değil. Kesin burs veriyordur diye düşündüm. Sonra baktım hani burs vermeme ihtimalleri de varmış. Ve hani toplamda hani şöyle gidiyor. Doktora da burs imkanı en fazla. Master'da daha az, lisansta neredeyse yok gibi. Daha fazla dediğim de hani belki %50'si alıyordur, belki almıyordur %50'si bile. Çünkü hani şeyden biraz faydalanıyor. Hani İngiltere çok fazla zengin ülkenin hemen yanında yerleşen bir ülke. Ne bileyim hani herhalde bir kişi o pozisyonu kabul etmezse ardından kabul edecek parası da hazır. Hani yedekte bekleyen kişiler o alınır ya. Onlar hazır da belki öyle bir düşünce var. Çok istediklerine burs veriyorlar. Kalanlarına burs vermiyorlar. Bununla ilgili mesela ben burs alma hani öyle bir şansım oldu. Burslu olarak okudum. Tam, tam burslu. Oxford'dan geldi bursum.
Ne güzel.
O nasıl oldu? Yani kabulümü aldım. Şimdi hoca bana anlattı bu durumu. Aynen işte benim anlattığım gibi burs çıkması olmayabilir, olabilir. Hani sen her türlü hesabı yap falan dedi. Hocam sağ olsun beni şey yapmış bir de. Aynı zamanda dedi ki ben seni bizim bölümümüzün hani bazen şey oluyor böyle bölüm dışından vakıflar işte ne bileyim eğitimi destekleme vakfı şudur bu bir sürü farklı Lego Vakfı bile mesela hani bunlar bağışlarda bulunuyor. Büyük bağışlar. Bill Gates Vakfı var Cambridge'de mesela. Hani bizim bölümde bizim bölüme hani burs vereceğim diyen bir vakfa benim ismimi göndermiş mesela. Demiş ki bu öğrenciyi biz alıyoruz. Hani burs buna burs verilsin. Tabii bu hani bölümler arası bir yarışma. Başka bölümlerden de hani her bölümden bir iki bir iki isim alıyorlar anladığım kadarıyla. Mesela bir bölüm tarafından yönetilen burslar var bu şekilde. İkinci Oxford'un sisteminden bahsediyorum. Merkezden yönetilen, rektörlükten yönetilen burslar var. Yine herhalde o civardaki araştırma merkezleri falan diyordur. Hani bağımsız araştırma merkezleri oluyor ya da hani üniversiteyle bir şekilde bağlantılı ama kendi finansmanını kendi ayrı yapıyor. O diyor ki ben atıyorum bu yıl 5 kişiye burs vereceğim filan. Onun dışında tabii üniversite dışından da hani bir şekilde para bulunabilirse mesela genel şey mesela orada gördüğüm kendi ülkelerinden, hükümetlerinden burs alıp gelen insan çok fazla var. Yani çok fazla dediğim hani burslular arasında böyle o denk geliyor. Bu da bir imkan. Mesela Türkiye'den gitmeden önce ben şeye baktım. Hani takip yani şu an bu videoyu izleyenlere belki faydası olur.
YLSY bursları deniyor ya da MEB bursu. Yani Türkiye'nin yurt dışında okumak için gönderdiği kişilere verdiği burslar aslında. Orada mesela bana uyan burs çıkmamıştı. Neden çıkmamıştı? Orada şeyi belirliyorlardı benim zamanımda. Hala öyledir herhalde. Hani nereden mezun ve ne okuyacak? Bana şimdi şey uymuyordu. İşte mezun olduğu bölümle okumak istediğim bölümü bir türlü tutturamadım o listede. Hani ona uyan şey çıkmadı. Ondan sonra baktım biraz ben daha burs araştırayım. Çünkü Oxford'da şey önce kabulü alıyorsunuz, burs haberi sonradan geliyor. Hani bazı burslarda belki hocanın kesin elindedir, ben sana kendi fonumu vereceğim derse ayrı. Onun dışında sonradan geliyor. Ben işte o sırada şey düşünüyordum. Yani kabul aldık ama burs alamazsak yani bu güzel imkanı kaçırmak da çok kötü olur falan filan. İşte biraz ülke içerisinde uğraştım.
Kesinlikle.
İşte ne bileyim zengin iş adamlarına yazdım. Derim bu adam belki verir falan. <laughs> Yani kimse direkt hayır diyemiyor çünkü güzel hakikaten. Hani önemli bir şey, hoş bir şey. Ama evet de demesi kolay değil. Çünkü az para değil. Hani hele şu an döviz farkıyla birlikte yani geçen bir muhabbete geçmişti. Yani mesela hiç bursum olmasa tahminim gitmezdim ben. Hani herkes kendi şartına göre düşünsün tabii de. Ben düşündüm yani o paraya ben Porsche alırım dedim. Üstüne de işte vergisini ödersin. Her şeyi tamam olur. Anlatabiliyor muyum? Hakikaten belki biraz daha fazla yani oraya giden para. Ama ne oldu? Haziran ayına doğru işte bir mail geldi. Hani hocamın nomine ettiği şey tutmamış, olmamış. Hani başka birisi kazanmış. Başka bölümden diyelim. Ama mesela Merkezi Üniversite Rektörlüğü'nden full burs çıktığı haberi geldi bana. Çok güzel bir, hani o sırada çok sevindim tabii.
Ne güzel.
Bunu danışman hocama da bildirdim. Mesela hani hakikaten merkezden geliyor. Danışman hocam o önceden bilmiyormuş mesela. Hani belki ilk başlarda bu öğrenciniz başvuruyor, onaylıyor musunuz gibi bir haber gelmişti. İşte son haber öyle geldi. Haziran gibi belli oluyor. Başvurmayı düşünenler genelde Ocak deadline'ı, Ocak başvuru tarihine başvursunlar. Çünkü en çok burs o zaman oluyor. Üniversite içinde sağlanan burslar. Ve burs haberi de Haziran'a kadar uzuyor yani. Ben Haziran'ın başlarında aldım haberi. Ondan sonra da Oxford hazırlıkları başladı tabii. 2-3 ay yazın işte ne bileyim ne yapalım, evi tutalım falan filan.
Ne güzel, ne güzel. Gerçekten yani ülkemizi öyle bir ortamda, Oxford Üniversitesi gibi ortamda temsil etmeniz gerçekten çok gurur verici.
Sağ olun. Evet Yunus.
Bunun dışında da şunu soracağım ben. Yani Oxford Üniversitesi'nde bundan sonraki hedefleriniz neler olacaktır Yusuf Hocam akademik hayatınızda?
Hı hı.
Biraz onları dinlemek isteriz sizden.
Ya şöyle, ben doktora tezimi aslında hani çok severek yaptığım bir konu. Öğrencilerin aslında eğitimde hür iradelerine ben dokundum. Hani nasıl diyeyim, eğitimde öğrencilerin rolü nedir? Hani biz baktığımızda uzaktan şey görüyoruz. Hani eğitilmesi gereken hani kişiler ama eğitim hani böyle hakikaten ağacı gençken eğelim de düz çıksın anlamında değil aslında. Orada öğrencinin kendi hür iradesine çok şey düşüyor. Yani hakikaten mesela bu uluslararası eğitimde de öyle. Mesela yurt dışına gittiğimizde o ülkeye ne kadar adapte olursak o kadar başarılı oluruz gibi bir düşünce yok. Ben buna karşı çıkan bir, hani hakikaten Öğrencinin İngilizcesi agency deniyor. Türkçe'ye hür irade diye çevirince tam böyle uymuyor gibi geliyor ama hani ona önem veriyordum. Bu beni biraz heyecanlandıran bir konu. Akademik hayatımda da hani bunun üzerine şeyler eklemek isterim. Yani ilk planım böyle kısa vadeli plan akademik hayatta devam etmek ve hani bu eğitime, bu sosyolojik biraz felsefik bakış açımı geliştirerek hani fikir dünyamıza katkıda bulunmak istiyorum açıkçası. Bir teori, yeni ortaya çıkmış bir teori üzerine da çalışmaya başlamıştım doktora çalışmamda. Bunu daha da geliştirmeyi planlıyorum. Hakikaten yeni bir yaklaşım. Bu hakikaten fikir yapımıza, akademik düşünceye katkıda bulunmak. Aynı zamanda bu çalışmayı Türk öğrencilerle yapmıştım. Hani tabii uluslararası karşılaştırmalı bir çalışma. Birçok ülkede hani saha çalışması yaptım. Ama her yerde Türk öğrencilerle konuştum mesela. Bu tip konuların hani bilimsel teorilerin aslında bizim bağlamımızda da hani Türkiye çevresinde de gelişmesi gerekiyor. Çünkü teorileri biz hep şeyden takip ediyoruz. Hani şu ana kadar eleştirel baktığımızda biraz batıda gelişiyor, sonra bize geliyor. Hani biraz uyuyor, biraz uymuyor falan gibi oluyor. Biraz hani bizim de geliştirmemiz, bizim de alana katmamız gerekiyor ve hani önemli katkılar yapmamız gerekiyor ki batıdakiler de ya da dünyanın her neresindeki olan hani insanlar, arkadaşlarımız, işte iş arkadaşları, onların da fikir dünyasına katkıda bulunmak. Bu önemli benim için.
Kendimize özgü bir sistem olması lazım ayrıca da. Şimdi yurt dışından olan bir sistemi olduğu gibi bize uyguladığımız zaman bazı eksikleri ve sıkıntıları olabiliyor çünkü.
Evet. Kültürel fark çok fazla. Bunun dışında şeye de önem, hani katkım olsun isterim. Hani ben üniversiteler, yüksek öğretim üzerine uzmanlaşmış birisiyim. Hani yüksek öğretim tabii hani daha öğreneceğim çok şey var. Hani hakikaten öğrendikçe ne kadar az bildiğimin farkına varıyorum, öyle söyleyeyim. Ama mümkün olduğunca bildiğim şeylerin hani bir şekilde ülkemizdeki yüksek öğretim sistemine faydalı olması üzerine çalışmak isterim. Hani bu pratiğe de bir faydası olmasını istiyorum. Sadece teori değil. Hani bunun için ilk bir iki adımı attım ama bakalım zamanla neler olacak. Umarım güzel şeyler yapmak, hani insanlığa, ülkemize katkıda bulunabilmek konusunda elimden geleni yapma fırsatım olur. Hani öyle bir şey elime geçer diyelim.
İnşallah. Yusuf Hocam çok teşekkür ederim programımıza katıldığınız için.
Teşekkür ederim.
Bu bölümümüzün daha sonuna geliyoruz. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Var olun.